Selam olsun tüm güzel dostlara. Yeni bir paylaşımla huzurlarınızda bulunuyoruz. Sıkıntıya düşmüşleri her şey Allah'tan diyerek teselli etmesiyle meşhur bir adam varmış. Kimin başına bir iş gelse her şey Allah'tan der. Onun bu hali de köylülerden birinin fena halde canını sıkarmış. Bir gün ukalalık ettiğini düşündüğü bu adama bir ders vermek ve haddini bildirmek maksadıyla peşine düşmüş. Tenhada yakalayıp ensesine aniden okkalı bir tokat patlatmış. Adam can acısıyla dönüp bakınca, "Ne bakıyorsun bre?" demiş. "Her şey Allah'tan değil mi? Bu tokat da elbet ondan." Adam büyük bir sükunetle şu cevabı vermiş. "Amenna, her şey Allah'tan. Bu tokat da ondan. Lakin Allah hangi densizi sebep etti, ben ona bakıyorum." Kimileri işte böyle, kabuğa ulaşınca kalbe de ulaşırız sanır. Nefislerinin hissesi peşinde koşarken hissi ıskalar. Güya nişan alır ya, hedefi şaşırır. Onlar zanneder ki her şey zahirden ibaret. Hayır, zahir içre bir batın var ki asıl olan onu kavrayabilmek. Mesele sebepler aleminde hayırlara ve sevinçlere vesile olan hayırlılar arasında bulunabilmek. Kimileri hem kuş kadar olamazlar hem de birine hakaret etmek istediklerinde kuş beyinli derler. Kendisine hakim ve böylece hakim olmak varken nefse ve şeytana yenilerek zavallı bir hale düşerler. Allah onları da bizi de gölgelerden kurtarıp asıl ile hemhal ede. Beldenin birinde pek çekingen ve ezik bir adam varmış. Hep boynu bükük dolanır, pek sesi çıkmaz, zaten çıksa da kimse kale almazmış. Bir gün bakmışlar ki bu adam üzerinde yeni elbiseler, öncekine hiç benzemeyen dimdik bir duruş ve kendinden pek emin bir yürüyüşle karşıdan geliyor. Konu komşu etrafını sarıp sormuş. Yahu nedir sendeki bu değişikliğin sebebi? Biz bir anlam veremedik. Anlat hele. Vallahi çok merak ettik, ne oldu? Adam kasılarak cevap vermiş. Ne olacak? Köyün ağası beni hizmetine aldı.
Oradan geçen biri duruma şahit olunca, adama bak, ağanın hizmetçisi oldum diye nasıl da kasılıyor. Yahu o ağanın hizmetçisi ise ben de Allah'ın kuluyum demiş. Vakur bir yürüyüşle yoluna devam etmiş. İşte böyle. Kimileri bir makama hasbelkader gelmekle oldum zanneder. Zanneder de havaya girer. Hayır, adam olmak alnına etiket yapışmakla değil, kalbine rikkat, haline şecaat, gönlüne sadakat yapışmakladır. Ahlakına saffet, tavrına letafet kuşanmakladır. Dolduruşa gelmekten, iki methu sena duyunca şişmekten kurtulmakladır. Kimileri övüldükleri zaman kendilerini vazgeçilmez zannederler. Hayır, asıl olan kendini dev aynasında görmek değil, kimseyi küçümsememektir. Olmak olgunlaşmak, ulmak ise çürümek, bozulmaktır. Tek bir harf değişmekle mana değişiverir. O halde harfi küçümsemeyelim. Noktayı küçümsemeyelim. Virgülü küçümsemeyelim. Dileyelim de Allah her birimize kendine kulluğu ve idraki nasip ede. Köyün birinde bir ağa yaşarmış. Her yere traktörüyle gider gelir, cakasından geçilmezmiş. Nicesinin ayakları yürümekten yara olurken, ağanın çizmeleri çamur bile görmezmiş. Köylü el pençe divan durur, karşısında kimseler söz söyleyemezmiş. Daha hızlısını görmedikleri için traktörü, daha güçlüsünü bilmedikleri için de ağayı gözlerinde dağ ederlermiş. Bir gün bir yabancı otomobiliyle çıka gelmiş. Elbisesi de konuşması da pek düzgün olan adam hem nazik, hem cömert, hem huyu güzel, hasılı pek özelmiş. Köylü bu adamı görünce ister istemez hayran kalmış. Zaten otomobilin gidişini seyredince daha dönüp traktöre bakan da olmamış.
Ağa bu yeni durumdan pek rahatsız. Bir gün herkesi meydana toplamış. Kendince adamı imtihan edecek, halkın gözünde küçük düşürecek ve böylece kaybettiği saygınlığı tekrar kazanacakmış. Başlamış herkesin huzurunda methü senaya. Köyümüze hoş geldiniz yiğit adam. Bineğiniz hızlı, sözünüz özlü, esas kıymetiniz derinde gizli. Siz bu dünyada gördüğümüz en iyi adamsınız. Sizdeki kabiliyet, sizdeki güzellikler kimde var? Siz bizim nezdimizde gelmişler ve geçmişler içinde en akıllısınız. İyilikte sizi kimse geçemez. Hayır yarışında sizi kimse yenemez. Yok yok, hiç sıradan biri değilsiniz. Siz kesinlikle kahraman birisiniz. Ağa bir yandan övgüleri yağdırırken bir yandan da adama göz ucuyla bakıyor, şımarıp gevşemesini, kibirlenmesini bekliyor. İlk fırsatta da bakın işte yere göğe sığdıramadığınız adam nasıl da kibirlendi diyerek rakibini yere sermeyi planlıyormuş. Oysa adam ağanın hiç beklemediği bir şey yapmış. Cebinden çıkardığı iğneyi ellerine kollarına batırmaya başlamış. Ağa beklemediği bu hal karşısında önce ne yapacağını şaşırmış. Sonra da zafere ummadığı bir şekilde kavuştuğunu düşünüp sırıtarak işte demiş, hayran olduğunuz adam kendini iğneleyen bir deliymiş, görün. Bu sırada köylülerden biri ne yapıyorsun ey yiğit diye sorunca adam ne vakit biri beni övse gurura ve kibire kapılmamak için şu iğneyi tenime batırır, ne kadar zayıf ve aciz olduğumu kendime hatırlatırım demiş. Böylece nefsimin kabarmasını engellemeye, kendimi övgülerin şerrinden korumaya çalışırım. Lütuf ve güzellik ancak Allah'ındır. Kusur ve eksiklik benim. Bu hakikati unutursam olur mu cennette yerim? Evet, kimileri uçarak gitmekte olanların halinden ve çilesinden habersiz göklere göz diker. Kanadı olmadığı halde uçmaya kalkar. Onlar zanneder ki kanatlanınca her zorluk bitecek. Oysa kanadı kullanmak pek zorlu bir sanat bilmezler. Üstelik havadaki trafik ne kadar yoğun, uçarak gitmek ne kadar zorlu. Bundan da haberleri yok. Kimileri ikram edilince alır, esirgenince razı olur.
Kimileri ise ikram edilince gurur yapıp almaz, esirgenince alınır. Hep önde, hep ileride olmak ister kimi. Geride kaldığı, birisi biraz kendisini geçtiği vakit bedduaya ve karalamaya başlar. Daha istidatlı olanın yolunu kesmek için elinden geleni yapar. Kimileri yol alır, kimileri de kıskançlığın verdiği ahmaklıkla nasıl çelme takacağının planlarını yaparken uykusuz kalır. Biz bu hastalıklı tavrı layık olduğu çöplüğe atalım da kabiliyetli kimsenin gidişine bakıp şöyle duaya duralım. Ya Rabbi, lütfunla yürümekte ve nicesine faydası dokunmakta olan şu kardeşimi kazadan, beladan, fitneden, fesattan ve her türlü zarardan muhafaza eyle. Maşallah, nasıl da güzel gidiyor. Kem gözlerin nazarından esirge. Dostlar, anlamak istemeyene ne söylense hikaye. Anlamak isteyen için bu üç hikaye kifaye. Sen sen ol ey dost, kalbinle bak, kalbinle dinle. Yanıkları, kırıkları ve garipleri hor görme. Hatta kırık kalemi bile hor görme. Hakim elinde kırılmak ve birinin idam fermanı olmak yazılmışsa kaderine, kalem ne etsin? Dua edelim de Allah bizi günahından ötürü nadim, dostlarının kapısında hadim, yolunda aşk ile daim olanlardan eylesin. Amin.